Ne oldu işe gitmemişsin bugün? Tatil mi ilan ettik bugünü?
Ettim vallahi ne boş ettim. Ettim dün gece bizim çocuklarla galiba biraz fazla kaçırmışız. Hala kafam kazan gibi. Dedim bugün de gitmeyi vereyim dedim ya. Bir kere de patronun tadını çıkarayım ya.
E çıkar tabii hayatım çıkar. O kadar çalışıyorsun. Tatil yapmak senin de hakkın.
En doğal hakkım.
Hı. Ne oldu sen iyi misin? Senin tadın yok gibi biraz.
Yok ya bir şeyim yok. İyiyim. İşte dün geceden.
Heh. Akif Bey, menemeninizi yaptım. Tam istediğiniz gibi oldu. Afiyet olsun.
Hay yaşa be Şengül Hanım. Vallahi ellerine sağlık. Bol karabiberli değil mi?
Yok.
Nasıl yok ya? Ya, ya delireceğim ben artık ya. Ya bir kahvaltı keyfim var. Sen bu menemeni neden karabibersiz yapıyorsun be kadın ya?
E sen karabiberli yemezsin ki. Çok istiyorsan gideyim getireyim karabiber. Ben hiç karabiber atmadım bunun içine. Akif Bey sen beni başkasıyla karıştırıyorsun.
Ben seni başkasıyla karıştırmıyorum da. Maşallah sen her şeyi kitap gibi hatırlıyorsun Şengül Hanım. Ha? Hayırdır?
Şengül doğru mu bu?
Ya az evvel ben bir işkillendim yukarıda. Islak mendil mıslak mendil bir şüphelendim. Dedim bir yemleyeyim bunu. Hemen oltaya geldi o da maşallah. Hadi dökül bakayım. Ne hatırlıyorsun? Bak Şengül Hanım gördüğün üzere ben konuşturmak istediğim zaman konuştururum. Beni yorma. Ne hatırlıyorsun?
Kurban olayım ne olur Orhan duymasın. Vallahi beni kapı dışarı ederler.
Ha sen o yüzden açık etmiyorsun hatırladığını. Kazadan önce aramız bozuk diyordun. Olay yine oraya geri dönmesin diye. Anlaşıldı.
Biz Orhan'a bir şey söylemeyiz. Merak etme. Sen bize neler hatırladığını söyle.
Hatırlamamam gereken her şeyi hatırlıyorum.
Her şey derken?
Susmam gerektiğini hatırlıyorum.
Ha bak işte tamam. En önemli yeri yani konuşursa başına neler geleceğini hatırlıyor. E kafi, güzel.
Bak onu çok iyi hatırlıyorum.
Pes vallahi Şengül. Bravo sana. Oscar'lık oynayıp hepimizi inandırdın hatırlamadığına. Ama bizi bırak kendi çocuklarının kocasını inandırmış. Vallahi korkulur senden.
Hah, sen ondan kork. O da benden korksun. Hadi afiyet olsun.
Ha, Şengülcüğüm dur. Bak ne diyeceğim. Hayat artık çok pahalandı. Ben sana 400 yerine 200 vereceğim. Tamam mı?
200 mü? Niye?
E Şengülcüğüm senin de dediğin gibi hayat çok pahalandı. Veremiyorum hayatım. Ama istiyorsan başka bir iş bulabilirsin. Ben Orhan Bey'e anlatırım durumu. Sen merak etme.
Bugün dünden iyi yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.